Defne nerede?
Oh my God.
Defne nerede? Sen kimsin? Sen kimsin peki? O kimin oyuncağı Defne? Onu kim aldı sana?
Kerem.
Kerem dayın mı aldı?
Evet.
Cici'ye de verecek misin oyuncağını?
Ama o daha küçük büyüsün. Ben onu vergisini alacağım.
Öyle mi? Peki o küçük top kimin? O top. Ellediğin top. Evet, şu an elin üstünde ya. Evet.
Bu benim topum.
Hepsi mi senin?
Evet. Bak. Bu da var.
Oo. Ne makasıymış o, bakabilir miyim? Çok güzelmiş gerçekten.
Bu da var.
Defne, Cici korkunç mu oldu?
Evet.
Bu ne takmış yüzüne?
Ha?
O ne yüzüne takmış?
Maske.
Seni mi korkutuyor?
Evet.
Sen de beni korkutmuştun.
Ne bak ben buraya açacağım, sen oraya getir.
Tamam, anlaştık. O ne Defne? Olmuyor mu?
Aa, pili bitmiş. Ama babam neyse bunu. Ama babam hadi ara bunu pil alsın ya.
Tamam.
Bozulmuş.
Tamam anneciğim.
Bırak.
Başka nelerim var? Başka nelerim var Defnoş?
Kızım.
O balık mı? Diş kaşıyıcısı mı? Sen bebekken onu kullanıyordun ha, dişlerin kaşınınca.
Hayır.
Evet, aynen öyle kaşıyordun. Başka nelerim var?
Kumanda.
Cici de hala maskeyi çıkarmadı, seni korkutmaya çalışıyor.
Evet. Bu bir.
O da senin mi?
Bu da var.
Oo, iki tane varmış. Benimki tek bir tane var ama. Başka?
İstersen bunu sana verebilirim.
Öyle mi? Tamam, hadi bana ver o zaman.
Evet. Önce baba bunu alsın. Sonra sana vereceğim. Kullan.
Tamam.
Eve götürürsün buna.
Değişti bana verir.
Tamam, okey, anlaştık. Başka nelerim var? Aa, şeker makinen de varmış Defne.
Evet. Ama bitmiş.
Bitmiş mi içinde şeker? Bakabilir miyim?
Baba.
Sakız makinesi miydi o?
Evet bak böyle. Bak.
Aa, çok güzelmiş.
Böyle içinden veriyordu.
Bitmiş ama.
Evet. Babam getirmiş.
Babam mı bitirdi? Başka neler var? Ay, bu küçük araba senin mi? Tospik.
Evet.
Tospik mi bunun adı?
Evet.
Başka neler var?
Wow.
Bu da mı senin? Ama kırmışsın bunu bir tarafını.
Evet. Baba onu kırmış.
Bunu mu kırdı?
Maalesef.
Maalesef. Bunun da mı pili bitmiş bu arabanın da?
Evet.
Tamam neyse, onu da baba alır gelişte.
Bak. Bunun pili
Peki bu kimin? O ne Defo?
değişti.